Arkadaşlar merhaba. Geçen gün hatırlarsanız e, Suriye ve Ukrayna ilgili biraz konuşmuştuk. Biraz da genel bir konuşma yapmıştık. Artık e, iş şekillenmeye başladı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani e, beni tanıyanlar bilirler. E, ben hiçbir zaman harekat zamanları, harekatın e, başlangıcı, kuvvet miktarları ve e, bazı özel detayları vermeden anlatmaya çalışırım. Zaman zaman çünkü şu soru e, çok soruluyor. Yani bunlar konuşuluyor, karşı taraf bunlarla ilgili hazırlık yapıyor. E, bu problem yaratır mı? E, evet, zamanlama olarak net olarak bir zaman bu sabah başlayacak, işte yarın başlayacak gibi kelimeler kullanırsanız, evet karşı taraf e, bir tedbirlerini arttırmak anlamında bir şey yapabilir. Ama şöyle söyleyeyim, harekatın zaten içerisinde bir hibrit savaş olduğu için bu, yani e, karşı tarafın, e, yani daha doğrusu bizimle beraber ortak hareket eden birimlere e, haber gittiğinde onların içinden de sızma ihtimali olur. Yani bu geçmişte de böyleydi, bugün de böyle, değişen bir şey yok. İki, e, A B D'nin e, bu kadar desteği varken, e, istihbarat desteğinden tutun başka türlü destekler varken, sahadaki gelişmeleri e, yani televizyon yorumculardan dinleyip ne zaman olacak diye bir tahmin yapabileceğini düşünmüyorsunuzdur herhalde. Kendilerine de bununla ilgili bilgiler verilirken daha çok net istihbarati bilgilerle verir. Yani e, P K K terör örgütü harekatın zamanını Türkiye'deki televizyonlardan öğrenmiyor arkadaşlar. Çoğunlukla kendisine destek veren istihbarat birimlerinden, bizim içimizdeki FETÖ'cülerden veya onlarla ortak hareket eden kişilerden e, alıyorlar ve bunları net bilgi olarak da paylaşıyorlar. Şimdi biraz e, hatırlarsanız iki tane e, cümleden bahsetmiştim. İki konuya e, girmiştim ayrıntısı, ayrıntısıyla beraber. O ayrıntılar neydi arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Demiştim ki ya bu harekat e, ikili olabilir ya da bütünsel anlamda bir bütün halinde icra edilebilir. Eğer iki olursa, iki parçalı olursa Fırat'ın doğusu, Fırat'ın batısı diye ayırıp harekatı icra edebilir Türk Silahlı Kuvvetleri. Veya bir bütün halinde bütün e, girilmesi gereken noktalara bu harekatı planlar. Bu tamamen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin öncelik sırasına e, ve e, ayırdığı zamanla ilgili. Zaman anlamında çok büyük bir sıkıntı olmadığı için bence farklı farklı zamanlarda da icra edebilir. Bunun hiçbir e, problem olacağını zannetmiyorum. Hani şunu söyleyebilirsiniz. Ya işte başka bir yerden bu tarafa kuvvet kaydırarak e, aynı yerde çok daha fazlası direnç gösterebilir diyebilirsiniz. Onu yapma şansları olduğunu zannetmiyorum. Çünkü silahlı kuvvetler bunu fark ettiği anda e, bu gelen konvoyları vuracaktır. E, ve e, ekstra olarak da çekilen yerlerde harekat planlayarak o harekat e, çekilen yerlerin çok daha kısa sürede alınabilmesini sağlayacaktır. Bu bir e, hibrit savaş arkadaşlar. Her türlü harekete, harekete karşı, harekata karşı, her türlü harekete karşı siz bir e, tavır gösterebilirsiniz. Yine anlat, anlatmaya çalışmıştık. Bu harekat biraz daha fazlasıyla ÖSO'nun kullanıldığı, daha çok teknik ve teknolojik olarak ateş desteğinin verildiği bir operasyon olacak demiştik. Ve burada ben kalayım. Niye burada kalayım? Çünkü zaten bunlar bile e, harekatı e, biçimlendiriyor. E, bir de şu öyle bir konu var. Zaman zaman tartışılıyor işte e, üst bölgelerin yerleri e, bazıları tarafından anlatılıyor diye. Arkadaşlar üst bölgelerin koordinatları zaten herhangi bir e, yanlışlıkla, çünkü onlar hep böyle kullanıyorlar, yanlışlıkla bombalandı tabirini kullanıyorlar. Olmaması adına ilgili ülkelere verilmiş durumda. Yani isterseniz A B D'ye, isterseniz e, Rusya'ya bu üslerimizin yerleri nokta olarak verilmiş durumda. Buralara yapılacak bir harekatta veya bir e, saldırıda e, biz burayı bilmiyoruz demesinler diye. Hatırlayın, daha önce bu tür olaylar e, yaşanmıştı. Şimdi e, son dönemde yaşanan süreçlerle beraber bu süreci de içine katarak e, götürmeye çalışacağım. Tabii bu olaylar yaşanırken bir taraftan bu harekata destek verenler, bir taraftan bu işe köstek olanları görüyorsunuz. Yıllar önce de aynı şeyler vardı. Yani daha önce de sınır ötesi operasyonlara gidilirken de aynı şeyler yaşanıyordu arkadaşlar. Yani sırf bugüne has bir şey diye düşünmeyin. Ee, bugün biraz daha fazla ses çıkıyor. Eskiden de çıkıyordu. İşte o zaman da dergileri vardı, o zaman da gazeteleri vardı, o zaman da e, yabancı uydu kanallarından yayın yapan noktaları vardı. Ve neredeyse operasyonların tarihleri bile söylenir, yazılırdı bu gazetelerde. Hatta operasyona giden birliklerin veya terörist ve etkisiz hale getiren timlerin isim listesi bile yayınlanırdı. Yani neredeyse infaz edin diye isim listesi bile yayınlanırdı. E bugün de aslında çok da farklı bir şey görmüyoruz. E, gördüğümüz nokta sosyal medya gibi yeni bir kavramın çıkmış olmasıyla beraber e, bunların medyasını takip etmeyenlerin önüne diğer kişilerin de R T'si veya beğenisiyle sizin önünüze düşmüş olması. Biliyorum birçoğunuz kızgın bu konuda. Ama ben bir şey söyleyeyim size. Ee, İstanbul'a geldiğim dönemde işte terörist başı yakalanmış, artık e, çok da fazlasıyla terör saldırının olmaz, olmadığı bir dönemde ama yine de e, işte zaman zaman e, teröristlerin bulunduğu noktalara operasyonlar düzenlenerek etkisiz hale getiriliyordu. O dönemde şunu fark ettim bir anda, yani kimse bu işlerle çok fazla ilgilenmiyor. Yani hayatın gündemi o kadar farklı ki. E, hatta e, bu tür şeyler çok ağır eleştiriliyordu. Yani kendisini ulusalcı, vatansever diye nitelendiren kişilerden bunu duymak bana çok ilginç gelmişti. Çünkü sahada steril bir ortamdasınız. E, sahada olduğunuzda etrafınızdaki herkes aynı oda, oda konuya odaklanmış, aynı ideolojide, aynı vatan sevgisiyle. Az olur, çok olur ama hepsi aynı bir felsefede ilerleyen kişiler olduğu için bu farklılığı çok fazla gözlemlemeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ne oldu? Geldim bir anda dumura uğradım. Yani herkes çok daha farklı farklı şeyler konuşuyor. Bazen kızıyorum, işte masada sohbetler sırasında tartışmalar çıkıyor. Çünkü çoğunlukla da masalarda kurtarılıyor Türkiye. Arkadaşlarımdan bir tanesi çok da akıllı bir insandı. Bir gün e, kenara çekti. Dedi ki ya Mete, anlıyorum dedi, yani tepkini anlıyorum, her şeyini anlıyorum. Ama dedi sana tek bir tavsiyem, insanların seçimlerini yargılama. Çünkü sen bir seçim yapmıştın ve bu seçim askerlikti, bu seçim işte e, ülkeyle ilgili sorunlardı, bu seçim şuydu buydu. Herkes aynı seçim yapmak zorunda değil demişti. Ee, başkalarının seçimlerinin azlığı veya çokluğu seni demoralize etmemeli. Seni demoralize edecek olan tek şey senin kendi içindeki dalgalanmalar olmalı demişti. Düşün de çok doğru dedim. Yani ben ne zaman sarsılırım? yirmi yıl önceki felsefemle bugünkü sevgim arasında, vatan sevgim arasında bir azalma olursa eyvallah. Koruduğum değerler ve inançlarımla ilgili bir olursa evet. Yoksa başkalarının sorunu benim ancak onlarla muhabbetimin sınırlarını belirleyebilir. Çünkü bunu niye anlattım? Bu son günlerde çok görüyorum bunu. Abi işte böyle konuşuyorlar, böyle konuşuyorlar. Konuşacaklar arkadaşlar. Mesele onların ne konuştuğu değil, bizim ne yaptığımızla ilgili. Biz hayatta neler yapıyoruz? Biz ne kadar birbirimize sahip çıkıyoruz? Biz ne kadar beraber ortak hareket ediyoruz? Biz ne kadar birbirimizi kolluyoruz ve kollamaya çalışıyoruz? Çünkü adamların bir amacı var. Yani ister FETÖ'cülerin olsun, ister P K K'lıların olsun, isterseniz başka örgütlerin. Bu ülkeden istediklerini alabilmeleri için bu devletin yıkılması lazım arkadaşlar. Başka türlü bir seçenekleri yok. Yani bu ülkenin zayıflaması bile demiyorum bakın. Bu ülkenin yıkılması lazım ki bir buradan toprak çıksın. İşte darbe yapanların, müebbet hapis alanların dışarı çıkabilmesi için bu ülkenin yıkılması lazım. Veya başka bir devletin bu ülkeden bir toprak parçası koparabilmesi için bu ülkenin yıkılması lazım. Bu ülkenin içerisinde başka ülkeler kendine toprak katabilmesi için bu ülkenin yıkılması lazım. Bu kadar çok yıkılma üzerine felsefesi olan adamlar birleşebiliyorlar arkadaşlar. Ama bu ülkeyi koruduğunu söyleyen insanlar birbirinden farklı ideolojiler de olsun birleşemiyorlar. Sıkıntı da burada başlıyor. Zaten bu kadar dağınıklıktan yararlanan bir grupla karşı karşıyayız. İşte geçenlerde konuştuk. Ee, işte P K K ile aynı çizgide yürümeye çalışan, aynı ideolojiyi, onun siyasi ayağı olmaya çalışanların, e, kişilerin tavırlarına bakın, rahatlıklarına bakın. Ama bu ülkeyle ilgili iyi bir şeyler söylemeye çalışanların uğradıkları saldırıya bakın. Yani neredeyse e, bu ülkede herkese eşit yurttaş olarak gören bizler e, faşist damgası yerken öbürleri neredeyse halk kahramanı, demokrasi kahramanı e, yerine ve pozisyonuna konuyorlar. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Ee, daha çok çalışacağız, daha çok konuşacağız. Ee, geri çekilmeden. Çünkü her adım geri adım at- attığımız onların bir adım ileri atmasına yol açıyor. Tam tersine. Bırakın durduğunuz yere adım atmaya devam edeceksiniz. Hem sosyal medyada, hem duruşunuzda, hem tavrınızda, hem de hareketlerinizde. Bunu söylerken şunu yapmayın, sakın yapmayın. Ben bunu özellikle genç arkadaşlarıma söylüyorum. Arkadaşlar, hayatı yaşamaktan vazgeçmeyin, birinci kuralı. Yani ee, hayatın içinden kopmayın, sosyalleşmekten kopmayın. Önemli şeylerden bir tanesi, geçiminizi ikinci plana atmayın. Çünkü önce aile olmak zorundasınız. Önce e, ailenizi büyütmek zorundasınız. Önce etrafınızdaki insanlara yararlı olmak zorundasınız. Önce bu kazandığınız paralarla öğrenciler ve diğerlerine yardımcı olmak zorundasınız. Etrafınızdakilere yardım etmek zorundasınız. Bunları yaparken bazen arkadaşlarla şunu karşılaşıyorum. Abi işte şunu yapacağım ama e, bundan vazgeçmem. Arkadaşlar orta noktasını bulabilirsiniz. İkisinin de beraber sürdürebileceğiniz bir noktaya gidebilirsiniz. Muhakkak e, hayatta başarılı olmakla ilgili bir yol haritanız olsun. Evet, vatan sevginiz de birinci önceliklerinizde olabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama öbürlerini yok saymak anlamına gelmez bu. Onunla beraber, çünkü ne kadar yukarıya doğru çıkabilirseniz, ne kadar yukarılarda yer alabilirseniz, bu ülkeyi seven insanlar ne kadar yukarılara çıkar, hem gelir olarak, hem e, manevi olarak, hem maddi olarak, hem e, kapladıkları alan ne kadar büyük olursa bu ülkeye daha çok hizmet edebilirsiniz. O yüzden hedefleriniz her zaman büyük olsun arkadaşlar, küçük olmasın. Çabalayın, mücadele etmeye devam edin.
Bugünlerde televizyonda değilim, e, fark etmişsinizdir. Çünkü bir e, özel bir e, nedenle kısa bir süre müsaade istedim. Yani kötü bir sebebi yok, herhangi bir problem de yok. Ee, inşallah önümüzdeki haftadan itibaren televizyonlara tekrar eski yoğunlukta olmaya devam edeceğim. Ee, çünkü soruyan, endişe eden arkadaşlarım var. Bir problem var abi falan diye. Yok arkadaşlar, hiçbir problem yok. Allah'a şükür. Ee, olursa da sizle paylaşırım. Çünkü sizin her zaman duanız, e, maddi manevi destekleriniz bana güç veriyor. Ee, şunu söyleyeceğim bir de. Geçenlerde yine arkadaşlar çok sık soruyorlar. Abi ne yapıyoruz ya, biz size, sen bize bir yola çıkarttın, oradan sonra durdun. E, durmadım arkadaşlar. Aslında e, o zamandan beri inceliyorum. Birçok veriyi inceliyorum. Geçmişte yapılan hataların ne olduğuna bakmaya çalışıyorum. Çünkü ideolojik olarak yola çıkan insanlar eğer yolda e, kendisine kattıkları grubu yolda bırakıyorlarsa e, bu büyük bir enerji kaybına oluşuyor. Çünkü bir daha o insanlar başka bir şeyin içine giremiyorlar. Etrafta görenler de onlarla beraber ortak hareket etmek istemiyorlar. Ben e, yarı yola çıkıp yarı yolda bırakmak isteyen bir adam olmadığım için uzun zamandan beri araştırıyordum. E, bunun en doğru yönteminin öğrenci yetiştirmek olduğuna karar verdim arkadaşlar. Biliyorsunuz yani eğitime elimden geldiği kadar, e, milli eğitime veya diğerlerine e, elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunu yakından tanıyan arkadaşlar biliyorlar. Hem memleketimde hem de farklı yerlerde. Öğrenci yetiştirmek bence en doğrusu. Ee, bu nedenle ben zaten bu yaptığım faaliyeti siz de katılmak istiyorsanız daha da büyütmek istiyorum. Ee, bursların yanında e, arkadaşlarla beraber çok daha fazla zaman geçirmek, kamplar yapmak, beraber sohbetler yapmak, e, onlara mentörlük yapacak e, doğru insanlarla eşleştirmesini yapmak ve e, geleceği beş yıl, on yıl sonrasını çok daha iyi şekillendirecek olan bir e, faaliyetin içinde olmanın gerekli olduğunu düşünüyorum. Önce buradan başlayalım. Buradaki edindiğimiz tecrübeler bizi başka bir yere götürmeye e, fayda olabilir. E, katkı sunmak isteyen arkadaşlar için de söyleyeceğim. Yani ben para toplama işi yapmam. E, yani bunun için bir sürü şeyi var. E, bir tek e, YouTube'da arkadaşlarla konuştuğumuzda e, katıl butonunu e, açmamı tavsiye ettiler. E, çünkü orada e, bunun resmi olarak her türlü e, şeyi tutulduğu için e, ve sistem de böyle işlediği için bu butonu açmaya karar verdim arkadaşlar. Eğer hani fikrim değişmezse e, bunu açacağım ve e, Eylül ayından itibaren de sizlerle beraber hem bu sohbetler sırasında çok daha fazla canlı e, YouTube çekimleriyle, yani sizin de katılacağınız canlı YouTube çekimleriyle e, sohbet odaları şeklinde e, bu arkadaşlarla beraber sürdürmeye çalışacağım. Bundan sonraki büyük enerjim e, gençlerle çok daha fazlasıyla zaman geçirmek olacak. E, buradaki tek şey kıstas tabii ki bizim ne kadar buna kaynak aktarabileceğim. Ben elimdeki kaynakları aktarmaya devam edeceğim. Katkı sunmak isteyen arkadaşlarım açıldıktan sonra e, buna destek verebilirler. E, soran arkadaşlara, o YouTube'un altına yazan arkadaşlara en azından e, bir cevap niteliğinde olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, operasyon ne zaman başlayacak diye soran arkadaşlar var biliyorum. Arkadaşlar başında da söyledim. Türk Silahlı Kuvvetleri ne zaman istiyorsa o zaman başlar. Bence zaten başladı. Yani e, ne zaman başlayacak soran arkadaşlara diye söyleyeyim. Zaten e, ateş destek unsurlarının devreye girmesi, bölgedeki P K K hedeflerinin noktalarını vurulmaya başlaması zaten bu işin başladığının en büyük göstergeleri. Hayırlı olsun. Yani e, bu ülkeye saldıran herkesin bedel ödeyeceği günleri gördüğümüz için ben çok bu işi e, hazırlayan, e, buna katkı sunan, sahada e, çatışan, onları yetiştiren ailelere, analara, babalara Allah hepsinden razı olsun. Ee, İnşallah e, bu harekatlardan da başımız dik, onurlu bir şekilde geri döneceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere.